Kardeşim tam 29 yıldır vajina yüzü görmemiş bir adamım ben. Kadınlar hakkında sonsuz araştırma ve bilgi sahibiyim. Klitorisin kimyasını çözmüş, vajina dudaklarının amino asit zincirini çıkaracak kadar bilgiliyim. Sen düşün yani artık. Senin üstünde tamamen bilimsel kaynaklı verilere dayanarak yaptığım tespite göre sen yarrak arıyorsun. Yani bunun başka bir açıklaması yok. 26 yıldır okuduğum...
Vajina sulandırma kitapları yanılıyor olamaz. Sen kuduz bir bozkurt gibi yarrak arıyorsun.
İnşallah hedefine ulaşırsın gülüm benim. Öpüyorum gözlerinden, hadi bay bay.
Görüşürüz. Bu çok iyi ya. Düzenlenen operasyon kapsamında çok sevdiğim iki kişiyi aramızdan uğurlamak zorunda kaldık. İnanır mısınız? Her gece o böyle sesleri eşliğinde uyuyordum ve dün gece ilk defa o sesler olmadan bir saniye.
Uyuyamıyorum.
Gel artık gel.
Aşkım iyi ki beraberiz nice
Evet aşkım. Samet Usta.
Ne oluyor lan? He?
Diğer bile 4. ayı. Not 100 bit göndermiş. Yayınlar canım nasıl demiş.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim canım benim. Sen nasılsın? Daha bir dolgun böyle, daha böyle. Böyle. Anlatabiliyor muyum? Dudağın kenarında bir şey alsanız onu.
Şansın.
Bir geldi.
Evet yaptı.
33 vurdum.
Üstü üstü üstü.
Kanka neresi orası, CT mi amına kodumun oğlu?
Kanka short geldi dedim ya sana.
Oğlum CT geldi dedi biri ya.
Yo.
Kimse demedi.
<laughs> Kimse bir şey demedi kanka.
Bu arada şansın.
Geldi.
Evet yaptı.
Evet yaptı.
Kimse bir şey demedi kanka.
Bak. Erzurum değil. Bir oyun var. Unturned olabilir. Böyle dağa mağa çıkıyorduk. Ağaçın üstünden karşıya geçiyorduk böyle. Acaba ben single oynarken <laughs> hiç arkadaşım olmadığı için başka oynadım mı hayal ediyordum.
Light me up a cigarette and put it in my mouth. You're the only one that wants me around.